Arkadaşlar selam. Ben Temuçin Mesudiyeli. Bugün omuz antrenmanı yapacağız beraber. Öncesinde sizde neler yaptığımı paylaşacağım, rutinimi paylaşacağım. Tek tek ne içiyorum, ne yapıyorum, antrenman öncesi, antrenman esnası, antrenman sonrasında bütün detaylarla sizle paylaşacağım. Arkadaşlar önce antrenman öncesinde koyu bir kahve içiyorum. Yani 2 tatlı kaşığı koyuyorumdur içine. Sonrasında antrenmana yarım saat kala 5 gram glutamin, 5 gram da arginin alıyorum ve evden çıkıyorum. Antrenmana kadar da başka bir şey yiyip içmiyorum. Antrenman sonrası neler yaptığımda antrenmandan sonra gene sizinle tek tek paylaşacağım. Evet, bugün omuz antrenmanına gidiyoruz. Antrenman başlıyor. Ben genelde bileklik kullanıyorum arkadaşlar. Ağırlık yapacağım, ağır gireceğim hareketler olduğunda, pres hareketleri olduğunda bileklik kullanmayı tercih ediyorum. Bu tercihe dayalıdır. Sürekli bileklik kullanmakta bilekleri birazcık güçsüzleştirebiliyor. Her daim kullanmamakta fayda var. Ve tabii ki her antrenman öncesi gene takipçilerimizle ne yapacağımızı paylaşıyoruz. Arkadaşlar bu salonun ışıklandırması güzel. Işıklandırma ne için iyi? Pump'ınız vesaireniz her şeyi çok rahat görebiliyorsunuz. Burada serbest bir rack bulamadım. Isınmadan antrenmana başlamak olmaz. Özellikle yağ oranınız vesaire düşükse çok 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 daha önemli iyi ısınmak. Önce ağırlıksız, sonra belki küçük ağırlıklarda kullanarak özellikle ön tarafını iyi ısıtmak çok önemli. Pres yapacağız. Tabii arka omuzu da ısıtmak lazım. Yani süper setler içeren bir omuz antrenmanı bu. İçinde hem süper setlerin olduğu farklı bir antrenman paylaşacağım arkadaşlar size. Bunu hep söylüyorum. Birebir şu anda yaklaşık bir 5-6 haftadır uyguladığım antrenman programını sizinle birebir paylaşacağım ve fayda göreceğinize de bundan bayağı eminim diyebilirim. Bu makine kendinden biraz ağır bir makine arkadaşlar. Normalde bugün yaptığım hareketlerde bir 80-90 kilo falan gibi bir ağırlık kullanıyorum bu preste ama burada pek emin olamadım. Onun için gene bir 70 kilo, hani barın ağırlığında gene 80-85 kiloya kadar bir ağırlık. İlk hareketimizi yapacağız. İlk hareketimiz bir süper set arkadaşlar. Şimdi size paylaşacağım. Öncelikle öne pres yapacağız. Buradaki dirsek pozisyonuna mutlaka dikkat edin. Dirseğinizi çok arkaya aldığınızda göğsünüze kadar artık çenenizden de aşağı inerseniz göğüs kaslarınız aktive olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken budur. Şimdi dirseklerime bakın. 90 derecelik bir açıda tutuyorum. Burada da biraz da bir makineye ilk defa kullandığım bir makine. Bir alışma evresi oldu. İkinci, üçüncü sette bu yerine oturacaktır. Muratcan ne olur ne olmaz gene arkama geldi. Burada bir 12 tekrarlık öne pres uyguluyorum. Hemen arkasından bir süper sete geçeceğim. Onu geçerken de onda ne olduğunu, ne yaptığımı, niye yaptığımı sizinle paylaşacağım. Burada oturarak yana açış hareketini süper set. Burada önemli olan omuzları çok yerinden kaldırmamak. Vücudun ne öne ne arkaya tamamen fazla olarak yatmaması lazım. Olabildiğince dik pozisyonda kalıyorum. Kontrol edebildiğim kilo olacak tabii. Kontrol edemezseniz kiloyu sıkıntı. Şimdi buradaki süper setlerin farkı arkadaşlar, aynı iki hareketi 4 set boyunca süper set demiyorum. İlk sette öne presle yana açışı süper set dedim. Şimdi yine öne pres yapacağım. Bu sefer farklı bir hareketi süper set edeceğim. Burada 10 tekrar yapacağım. Diğer harekete geçiyorum.
Bu sefer front raise yapacağım. Çok hafif içe doğru alıyorum. Ön omuzun iyice sıkışmasını sağlıyorum. Dikkat edin arkadaşlar, burada trapezinizin aktif olma ihtimali çok yüksek. Bundan kaçınıyoruz. İndirirken kontrollü aşağı tamamen boşa almadan tekrar kaldırıp yukarıda sıkıştırıyorum. Şimdi bir farklı hareket daha yapacağım. Yine farklı bir hareket. Bu hareketin adı Around the World arkadaşlar. Bu da gene ön omuz, yan omuz. Ön omuzun en iç kısmına kadar hissedebileceğiniz bir hareket. İyice sıkıştırıyorum. En üst noktaya kadar kaldırıp alın hizasına kadar dumbbellları çevirerek sıkıştırıyorum bu sefer ön omuzu. 10 tekrar press, 10 tekrar Around the World. Burada bir bakıyorum tişörtün üstünden de belli oluyor mu acaba pump diye. Evet, memnunum herhalde. Burada gülüyorum. <laughs> Press hareketinin dördüncüsü. Son defa press yapıyoruz. Yine bir öne kaldırış. Ama dikkat ederseniz yine tutuşuma bakın arkadaşlar. Bilek pozisyonuma bakın mutlaka. Anlayacaksınız. Z barı aldım. Z barı en geniş noktasından tutuyorum arkadaşlar. Hafif öne eğeyim. Omuzumu kaldırmıyorum. En az göz hizama kadar kaldırmaya çalışıyorum. Yukarı sıkıştırıp aşağıda boşa almadan bir sonraki tekrara geçiyorum. Bir sonraki harekete geçiyoruz. Şimdi bir sonraki hareketi düz bar tercih ediyorum. Çünkü ellerimin düz pozisyonda olmasını istiyorum. Düz barla upright row. Genelde trapez için yapılan bir harekettir. Dirseklerime dikkat edin. Dirseklerim yukarıda arkadaşlar. Aklım da dirseğimde. Bileklerimi rahat bırakıyorum. Şimdi bu hareket trapez hareketidir, doğru. Ama aslında aynı anda ön omuz ve yan omuzda çok fazla çalıştıran bir hareket. Ön omuzum ve yan omuzum şu an ısınmışken araya koymanın tam zamanı. Ve bu omuzlara capped look dediğimiz, yani o yuvarlak kardan gelen kıvrımı iyice veren bir hareket. Omuz adalesinin her lifini, her fibrilini tek tek şu an çalıştırma durumundayız. Herhalde işte bir arka omuz dediğim gibi şu an daha pump olmuş durumda değil. Onda olduğunda tam olarak bütün hatları omuzun ortaya çıkacak. Pump'ı yakaladık. Cemil Yavuz da burada tabii güzel görüntüler yakalama derdinde. Pump iyi duruyor arkadaşlar. Şu an burada 94,5 kiloyum ve bir sonraki süper sete geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir yine süper set yapacağız arka omuz için. Burada aletin bir açısını önce ayarlıyorum boyuma göre. Kablonun çıktığı yeri yüzümün tam karşısına aldım. Burada bir compound harekette bir izole hareketi süper set diyeceğim. Compound hareket dediğim demin gösterdiğim kabloyla face pull hareketiydi. Diğer harekette rear delt fly hareketi arkadaşlar. Bunu ben biraz farklı uyguluyorum. Paylaşacağım sizinle. Burada bir 60-70 kilo. İkisini de onar tekrardan uygulayacağım. Elimin pozisyonuna dikkat edin arkadaşlar. Avuç içlerim dışarıya bakıyor. Niye böyle yaptığımı şimdi soracaksınız. Bunun mantığı daha fazla kasılma. Kısacası daha da ötesi yok. Görüyorsunuz zaten. Burada yine dikkat etmeniz gereken nokta ellerinizi vücuttan maksimum uzakta tutmanız önemli. Omuzlarınızı izole etmeniz önemli. Sırt kasları da devreye girmemesi için skapula dediğimiz bölgeyi biraz açmak gerekiyor. Ama o keskinliği veren hareket arkadaşlar. Bunu saçım olmamasına rağmen alınla saçın birleştiği yere çekersiniz. Saçı olan arkadaşlar için <laughs> söylüyorum. Bunu da bir 10 tekrar uyguladım. Arka omuzun zaten pump'ı ortada şu anda. İyice artık adelenin bütün hatları ortaya çıkmış durumda. Şimdi biraz da gittikçe zaten ikinci ve üçüncü sete çok çok net da bakar mısınız buraya? Evet işte çok çok net daha belli oluyor. İkinci sette arka omuz makinesine gene geçiyorum. Orada İlk sette bir 60 kilo gibi bir kilo tercih etmiştim. İkinci sette 75-77 galiba öyle bir şeydi. O tarz bir kilo kullanacağım. Salabildiğim kadar salıyorum. Sıkıştırıp bırakıyorum arkadaşlar. Dirseklerimi kesinlikle aşağıya bırakmıyorum. Aklım dirseğimde. Arka omuzumu sıkıştırıyorum. Arka omuzun üst kısmını maksimum çalıştırdım. Gene bir 10 tekrar uyguladım. Şimdi arka omuz çalışmış mı çalışmamış mı bir aynadan bakmanın zamanı geldi. Evet, bu salonda ışığın güzel olduğu yeri bulduğumu söylemiştim. İnsana da rahatsızlık vermeden şimdi bakacağız. İşte o dediğim çizgi ortaya çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz pump'ı yakalayınca o tricepsle omuzun arasındaki keskinlik böyle jilet gibi olması lazım. Şimdi tabii arkadaşlar ben size bu antrenmanı anlatmak için hani biraz da tabii ağırdan alıyorum. Normalde çok daha yüksek tutmakta fayda var tempoyu. Evet, bu arka omuz süper setinin son seti artık arkadaşlar. Uzakta vücudumu geçmeden açışı yapıyorum. Sıkıştırıyorum arka omuzlarımı. Boşa almadan bir daha açıyorum. Evet, Muratcan sanırım acıktı biraz orada. Yüzü biraz asılmış. <laughs> Açlık geldi galiba. 10 tekrar çektiğim yeri artık biliyorsunuz. Saçımla alnımın birleştiği yer. Sıkıştırdım, bıraktım. Sonuna kadar bırakıyorum. Esnetip sıkıştırıyorum arkadaşlar. Burada sonuna bırakma olayı çok önemli. Bir akordeon gibi düşünün. Önce esnetmeniz lazım. Şimdi şırak yapacağız birazdan. Ona hazırlanıyoruz. Evet, uygun kiloları seçiyoruz arkadaşlar. Ben normalde bu hareketi serbest bir squat rack kullanarak yapıyorum. Ama burada tabii öyle bir şey bulamadık. Ondan dolayı serbest en yakın alet buydu. Bunu kullanacağız. Makinenin ön tarafına geçiyorum. Gene kilo seçeceğim. Burada gene bir 80 kilo bar hariç. Dirseklerimi olabildiğince kırmamaya çalışıyorum. Ve kalçamı yoldan çekmek için burada dizlerim kırık. Şu an gözükmüyor ama dizlerinizi kırmazsanız bar kalçanıza değeceğinden dolayı zorlanacaksınızdır. Bunu da gene bir 12 tekrar kadar uyguladım. Sonrasında yerine koydum. Bunun gibi 3 set daha uygulayacağım arkadaşlar. Bunda önemli olan aradaki range of motion. Olabildiği kadar aşağıya salmak, olabildiği kadar yukarıda sıkıştırmak. Evet arkadaşlar, sizinle birebir şu anda yaklaşık bir 6-7 haftadır uyguladığım omuz antrenmanımı paylaştım. Zaman zaman bu tarz antrenmanlar ileri seviye, yeni başlayan vesaire fark etmeksizin şoklama olacaktır. Tabii yeni başlayandan bahsettiğim şu. Yeni başlayandan bahsettiğim şudur. Yani daha antrenman yapmaya başladım bir hafta oldu deyip de omuz antrenmana başlamayın tabii ki. Ama orta seviye için dediğim gibi çok uygundur. Bu tarz bir antrenman programını çok rahat, gönül rahatlığıyla 6 hafta, 7 hafta, 2 aya kadar uygulayabilirsiniz. Mutlaka aldığınız sonuçları benimle paylaşın. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bu tarz omuz antrenmanı gibi diğer bölgeleri de sizinle gene paylaşacağım. Bir sonraki antrenman videosunda görüşmek üzere. Devam.